Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir monitör incelemesi, kendi yorumlarımı söyleyeceğim. Kullandığım sürece. Burada kullanıcının yorumlarını dinleyeceksiniz yani hakikaten. Bir senedir ben bu monitörü kullanıyorum. Kötülükleriyle, iyilikleriyle size onları bahsedeceğim. Monitörün ilk önce modelinden başlayalım. AOC C24G1 modeli 144 Hz 1 milisaniyelik monitör. Bunun 60 Hz var mı bilmiyorum. Ama bunların yenisi çıktı. IPS panel. Bu VA panel. O da 140, aynı bunun 144 Hz 1 milisaniye şeyi versiyonu. Ama o IPS olan. Bu curved, o düz. Şimdi bu monitörün ilk önce VA panel. Yani oyunculara çok yönelik değil. Yani bunun kendi sitesinde diyor ki yok işte oyuncular falan diyor ama yani ben TN panel, bundan önce TN panel kullanıyordum. TN paneli de kullandım, VA paneli de kullandım. TN panel şu an hala en hızlı panel arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani oyun oynayacaklar varsa, yani oyun oynamak için monitör alıyorsanız sırf şey almayın. VA panel almayın ya da IPS panel almayın. Hala bunlar TN kadar hızlı değiller. Yani sırf oyun oynamaksa amacınız VA panelden, IPS panelden uzak durun. TN panel alın. Curved olması yani kötü bir şey değil. Alışıyorsunuz hemen. Ama ben yine curved güzel bir olay ama düz monitör öneririm. Sonra dediğim gibi bu 1 milisaniye ama arkadaşlar GTG 1 milisaniye değil. Yani bunu böyle sitesinde şey yansıtılıyor. 1 milisaniye işte sanki GTG gibi yansıtılıyor. Bu da sizi yanıltmasın. Bu monitörlerin gerçek yani 1 milisaniye değiller. GTG değiller yani. GTG 1 milisaniye değiller. Bu da neye sebep oluyor? Oyun oynarken bildiğiniz üzere fareyi hareket ettirdiğiniz zaman monitörde bir ghosting olayı olur. Yani gölge olayı olur. Yani arkadan böyle gölge oluşur. Bu her monitörde olacak bir şey yani. Böyle bu olmayan monitör yok. Ama bu TN panellerde çok daha az oluyor. VA IPS bunu hissedebiliyorsunuz. Yani biraz ghosting'i hissedebiliyorsunuz o gölge şeyini. Yani alırken buna dikkat edin. Yani oyun oynarken yani çok böyle CSGO tarzı oyunlar oynuyorsanız, hani ben hiçbir şeyim olmasın, kaybım olmasın, çok hızlı bir oyun oynayayım diyorsanız TN panel alın. Bunları söylüyorum ki yani bilgilenin diye, yani ben aldıktan sonra onları yaşadım. Monitörün hoparlörleri yok. Girişlerinden iki tane HDMI, bir tane DisplayPort var. Bir de kulaklık girişi var ama kulaklık girişinin mikrofonu yok. Yani mikrofon çalışmıyor maalesef. Olmasını isterdim ama yok. Kutu içinden de bir tane HDMI, bir tane DisplayPort çıkıyor. Kutusunu ben zaten fotoğrafını Koyarım videoyu merak edenler için. Ondan sonra dediğim gibi başka ne kötü özelliği, bir de arkadaşlar AOC'un garantisi çok iyi değil. Yani bunu alırken de bunu da gözden geçirin. Belki 3 yıl garanti diyebiliyorlardır ya da 2 sene diyorlardır ama benim eski monitörümde bir tane AOC'un ölü pikseli çıktı. Ve maalesef garanti aradığım zaman ve monitörün garantisi vardı ama garantiyi bir tane ölü piksel garanti kapsamına girmiyor deyip beni geri çevirdiler. Bu hala böyle. Yani aldıktan sonra bir tane ölü piksel çıktığı zaman garantiye gönderemiyorsunuz. Yani bu da kötü bir olay. Yani AOC'un garantisi çok güzel bir garanti değil. Buna da dikkat edin. Sonra görüntü kalitesi gayet güzel. Parlaklığı 250 GD. Bu da çok parlak değer değil yani. Normal monitörlerde 350 falan olması lazım. Bunda 250 fiyattan dolayı, fiyattan kısıp yani ona şey yapmışlar. Çok böyle sıkı ortamdaysanız size az gelebilir size ama normal evde kullanımlık için bir sıkıntı teşkil etmez size. Kenarları çok ince, yani monitörün kenarları çok ince, sadece altında bir kalın şeyi var. Yani sağa sola dönüyor arkadaşlar böyle. Aşağı yukarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yukarı aşağı çıkıyor. Ama monitörü böyle dikey şeklinde yani döndüremiyorsanız o IPS paneli olan da var. Bunda yok. Ve son olarak arkadaşlar bunun fiyatı şu an 1800 lira falan. Yani o civarda. Biliyorsunuz yani Asus'un yeni monitörleri de çıktı. TN panel olarak 0.5 milisaniye falan. Onlar aynı fiyatta. Yani onlardan alabilirsiniz. Ve dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Oyun oynayacaksanız veya IPS panel almayın. Bunlar hala hızlı bir panel değiller. TN panel alın. Yani 0.5 milisaniyelik TN paneller çıktı. Yani onlar çok daha iyi. Ve 144 Hz'in şeyine geleceğim. 60 Hz bir ekranda oynuyorsanız 144 Hz'e geçtikten sonra kesinlikle farkını görüyorsunuz. Çok farkını görürsünüz. CSGO tarzı oyunlar oynuyorsanız böyle sizin oyun böyle zevkinizi iki kat arttırıyor. Masa üstünde bile bunu algılıyorsunuz. Ve bir de ekran kartınız varsa, yani adam diyor ki 60 Hz monitörüm var, ekran kartım da var. Yani ekran kartını mı yükseltsem yoksa monitör mü alsam 144 Hz? Yani bence monitör alın. Monitör daha önemli abi. Ekran. Ondan dolayı Abi dediğim gibi ekran kartınız, yani monitörünüz ilk öncelik olsun. Çünkü dediğim gibi yani ekran kartı aldıktan sonra 60 Hz, yani yüksek bir ekran kartı alsanız ne olur? Monitörünüz 60 Hz destekliyor. Zaten çoğunlukla yani şimdi herkes CSGO tarzı oyunlar oynar. Yani evde online rekabetçi tarzı oyunlar oynarsınız çoğunlukla. Yani çoğunluk böyle tabi, yani normal single player oynayanlar da var ama çoğunluğu öyle. Ondan dolayı ben 144 Hz monitörü tavsiye ederim. Yani bir de şunu demek diyeceğim. Şimdi inceleme kanalları inceliyorlar monitörleri. Ya yani bunun kötülüğünü niye demiyorsun? Hep olumlu yön, olumlu yön. Ya yani desene abi. Adam demiyorsun. Yani oyun oynayacaksın, TNA panel al. Bunu demiyorlar. Yani insanları yanıltmayın. Yani VA panel, IPS panel bunlar hala oyun oynamak için bence tam hazır paneller değiller. Hızlı paneller değiller. Ama işte böyle adam işte 1 milisaniye diyor. İşte yani 1 milisaniye 140 diyor. Ya niye böyle diyorsun? Yani gerçekleri söylesene. Neyse, burada öyle demek istedim. Şimdi monitörün bir ana arayüzünü görelim. Bir de program var. Onu göstereceğim size. Yani hem kendi programı var hem de alttan şey tuşlarla yapabiliyorsunuz. Yani aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Tuşları çok sert. Yani monitörün tuşları hakikaten benim kullandığım monitörler arasında en sert olanı bu. Yani çok aralarında geçtiği zaman elinizi arttırıyor. Öyle bir sertlik var. Tabii ben program çıkartmışlar, ondan yapıyorum. Siz de ondan yapın. Yoksa buradan yaparsanız dediğim gibi eliniz çok acıyor. Şimdi isterseniz şeye geçelim. Programa geçelim. Bir de monitörün görüntü kalitesini, arayüzünü göstereyim. Hadi. Arkadaşlar şimdi monitörün size arayüzünü göstereceğim. Burada elim titreyebilir. Kusura bakmayın. Elimle tutuyorum şeyi, kamerayı. Şimdi şuradan şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada simgeleri var. Şimdi ilk baştan açıyorsunuz. Türkçe arayüzü var arkadaşlar. Türkçe yapabiliyorsunuz. O yani güzel. Parlaklık var. İşte kontrast var. İşte burada oyun modları falan var. DCR var. Bir sürü şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi buradan ayarlamak işkence. <laughs> Düğmeler çok sert. Gördüğünüz gibi parlak, görüntü iyileştirme. Buradan DP kapasitesi, yatay, ses falan. Buradan her şey şeffaflık. Buradan bu OSD ayarı, yani bu arayüzün ayarı oluyor. Yani şu an gördüğünüz bu arayüzün ayarı oluyor. Bu mesela ilgili bir ayar değil. Burada oyun ayarları var. Şimdi oyun ayarları nasıl yapacağınızı ben biraz söylemek istiyorum. Oyun modu kapalı olduğu zaman siz buradan kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Göre kontrolünü 50'de alın. Oyun rengini 20'ye alın oyun oynuyorsanız. Renkleri çok güzel oluyor.
Low blue modu bu şey mavi ışık filtresi, yani gözünüzü yormayacak bir mod. Bunu da yani çok akşamları oyun oynuyorsanız bunu açmanızı tavsiye ederim. O overdrive bu da beyler bir teknoloji. Monitörün daha çok enerji vererek pikselleri daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Bunu ortalamaya alın. Sakın gidip de güçlü seçeneğini almayın. Güçlü yani yükseğe alırsanız monitörün böyle hareket yani mesela fare sağ sol yaptığınız zaman arkada böyle simsiyah bir gölgeler oluşuyor. Sakın yükseğe almayın. Ortalama iyidir. Yani ben test ettim. Ortaya alın, bırakın. Ortada bırakın. Evet. Bu AMD ekran kartı olanlar için FreeSync. Yani ekranda yırtılımını engelliyor. Benim Nvidia. Evet. Ya sonra zorlanıyorum arkadaşlar size gösterirken. Resim kare sayısı, bu da yukarıda FPS gösteriyor. FPS gösteriyor ama oyunun FPS'i değil, monitörün FPS'ini gösteriyor. Yani değişmeyen bir FPS. 144'te yukarıda gözüküyor öyle. Kilidi kapanıyor ya. Bu MBR'de bunu açmanızı tavsiye etmem. Güzel bir özellik değil. Ben hiç açmadım. Mavi ışık modu var. Bir de böyle ekranda titreşimleri engelleyen mod da var. Yani gözünüzü koruyacak modlar var. Daha şeyini yemeyeyim. Yani dediğim bilgisayar programı da bu arkadaşlar. Bunu bilgisayarın içinden göstereyim size istiyorsanız. Evet arkadaşlar, direkt masaüstüne geçtim. <clears throat> Şimdi dediğim gibi buradan programını indirip G-menü diye geçiyor programı. Bunu indirip kurun bilgisayarınıza. Bundan sonra böyle bir şey geliyor. Yani böyle bir menü var, menüsü var kurduktan sonra. Buradan yani arayüzden tuşlarla yaptığınız hareketlerin hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Bu da çok büyük büyük kolaylık yani. AOC'u bu konuda çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir özellik yapmışlar adamlar. Keşke her monitörde olsa. Neyse. Yani buradan FPS alabiliyorsunuz. RTS, Raging. Buradan Gamma 1. Ama ben Custom'da kullanıyorum. Siz de Custom'da kullanın. Çünkü Custom'da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz ayarları. Buradan Advanced'e tıkladığınız zaman ayarlar var burada arkadaşlar. Dediğim gibi arayüzün bütün ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada gösterdiğim ayarların hepsi burada var. İşte parlaklık, sonra oyun renk ayarı, burada işte renklerin ayarı. Burada kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunları tam bilmiyorum. Şimdi bunlara çok ellemeyin. Low blue yani mavi ışık filtresini buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle off, reading falan.
Buradan renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir sürü şey yani bayağı bir şey ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Eco modu şimdi ben tam bilmeyeceğim ama bunun ne olduğunu. Bu monitörün oyun şeyleri galiba. Onu tam bilemiyorum. Buradan işte display böyle. Evet arkadaşlar. Bütün olumsuzluklarıyla anlatmaya çalıştım. Sonuç olarak böyle çok oyun oynayamıyorsanız, genelde film falan izliyorsanız, ara sıra da böyle oyun oynuyorsanız hikayeli bu monitörü alabilirsiniz. Ama ben devamlı oyun oynayan bir insanım diyorsanız, yani rekabetçi oyundan oynuyorum diyen bir insansanız TN panel alın. Aynı fiyata güzel TN paneller var. 0.5 milisaniyelik TN panelleri var. Yani AOC'da var, Asus'ta var. Onlardan alın. İyilikleriyle kötülükleriyle anlatmaya çalıştım monitörü. Videoyu beğendiyseniz aşağı yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.